Nerede bayrak Çınar?
Burada. Burada.
Peki kupa nerede?
Ne?
Kupa?
Burada kupa.
Hayır, o madalya.
Kupa mı?
Şu üstünde bir yazan.
Hı hı. Bu arabalara gibi şey yapalım.
Evet, arabalar. Tekerler nerede? Çıkartma ama Tuna abinin dolabının süsünü. Çıkartma. Tekerler nerede?
Ne?
Lastikler.
Lastikler şurada.
Ben de masadan çıkacağım.
Şimdi kardeşini niye üzdün az önce sen?
Şuna dokunacak.
Dokunsun, sen de dokunuyorsun.
Aa bak, Tuna ne yapmış buraya?
Tuna mı yaptı, sen mi yaptın?
Kim yaptı burayı?
Tuna kim yaptı aşkım orayı?
Orayı kim yaptı Tuna?
Ben.
Aa!
Çağan ben diyor. Kim yaptı?
Tuna yapmış.
Suçu kim kabul ediyor?
Tuna.
<laughs>
Çağan'ın Tuna yaptı Tuna.
O zaman ikimiz.
O zaman ikiniz Tuna ile Çağan yapmış. <laughs> Çınar Ali. Aa. Abiyi düşüreceksin Çağan. Çınar hadi inin bakalım buradan.
Çağan'a küstüm.
Çağan niye kötü davranıyorsun abine Çağan?
Küstüm Çağan'a.
Ben ama Çağan'a küsmedim.
Çağan hani dövmen nerede senin? Dövmen nerede Çağan?
Ben ama Çağan'a küsmedim.
<laughs> Sırada bak.
Anne, ben artık istemiyorum.
Çağan senin dövmen nerede annem? Hani kolunu göster, kolunu kolunu. <laughs> Orada ne var?
Anne.
Gözler nerede? Bluzundaki gözler nerede? Hani bluzunda göz var mı Çağan?
Yok.
Yok.
Ben Çağan'a küstüm.
<laughs> Onu kim yaptı Çağan? Sen mi yaptın? Ama Tuna abi diyor ki ben yaptım diyor.
İkimiz.
İkisi yapmışlar. <laughs> Arabanın üstteki süsü koparmışlar.
Ya anne.
Yok muydu? Anneciğim o lokmuş zaten.
Anne.
Evet.
İstemiyorum ben fotoğraf çekilmek.